Buyurun Çağatay Bey.
Merhaba canım. Ben bir buzlu kahve alayım lütfen. Ama çok buzlu.
Tamam anladık.
Merhaba.
Hoş geldin kaldırım çiçeği. Ne içersin?
Ya Çağatay, biz bu işi yürütemeyeceğiz galiba anam.
Niye yahu?
Bak sen böyle niye yahu diyorsun ya, benim içimden geçen samimi his şöyle. Sana böyle, sana ne lan? Etme be deyip böyle elimin şurasından böyle ağzına ağzına. Saçma biliyorum ama böyle bir dün ufaktan başladı bu, bugün arttı. Ya ben sana çok kuruluyorum ya.
Telefonda da ondan mı suratıma kapattın?
Evet ama bir konuşma ya, bir huzur ver. Çok özür dilerim. Herhalde muayyen günler yakın.
Konuşmadığım zaman her şey yolunda mı?
Yolunda lan yolunda. Ne soruyorsun tepeden tepeden alacaklı gibi? Allah'ım beni dilsiz yap. Ben niye böyleyim ya?
Lokale niye geliyorsun Selahattin abi? Ne gereği var? Ben mesajlarını iletiyorum Tülay'a. Bağırma dostum. Unutma ki şu anda senin Tülay'ı arama motorun benim. Motor lafını havada kapıp bana terbiyesizce esprileri yönelteceksen şu an kapatırım. Bir daha da Tülay'ımın saçını telini göremezsin. Saygı bizden gülüm. Kaç ekran ki bu plazma? Ay cebinde akrep var ya. Alo.
İyi günler.
Ay Allah'ın belası. Tuh senin suratına.
Hediye kazandınız. Tebrikler.
Ha?
Kredi kartınıza bizden 10 TL hediye. Şu an geçmiş bulunuyor. Güle güle harcayın.
Kız ben seni yerim.
Kampanyalarımızı internet sitemizden de takip edebilirsiniz.
Kız dur hemen kapatma. Nasılsın, iyisin? Anam baban giller, akrabaların giller iyiler inşallah.
Zerrin bir daha suratıma kapatırsan seni... Yolladık ya lan kontör. Daha yeni yolladık ya lan. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Nerede lan Tülay? Ha? Bir haftadır görüştüreceksin bizi.
Selahattin abi sana söylemeye dilim varmadı ama Tülay bu sabah New York'a gitti.
Ne? New York mu? Nereden çıktı lan?
Vallahi akrabalar mı varmış neymiş 5. cadde taraflarında.
Sen Zerrin ne diyorsun kızım? Bir telefon falan bırakmadı mı? Çok, çok kalacak mıymış acaba?
Tamamen izini kaybettirdi Selahattin abi. Kafasını dinleyecekmiş. Ben de çok üzüldüm. Hadi telefon bırakmıyor. Niye bütün su, elektrik, uydu ve adacı faturalarını bana yıkıp gidiyor? Nereden baksan 1000, 2000, 3000 bir şey tutar. Sen istersen bana o 3000'i ateşle de ben bunları ödeyeyim. Tülay döndüğünde siz kendi aranızda hesaplaşırsınız. Alo.
Tülay! Tülay! Tülay!
Ceren'cim ne yapıyorsun? Ya senin de
Magazinde son bomba. Şok şok şok. Yakışıklı oyuncu Çağatay Koçtuğ fena yakalandı. Gizemli güzel kim?
Lan! Lan!
Garson, oğlum hanıma bir şampanya.
Ya.
Döndürsene beni senin yoluna, kahreden dünyamda sürünüyorum. Huzursuz geceler, korkulu düşler, bak da gör halimi sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda perişan kaldım. Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda perişan kaldım. Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Hoş geldin Selahattin abi. Rezervi listesine adın yoktu.
Az solist olmuşsun Zerrincim.
İşte kısmet şöhret basamaklarını birer birer çıkıyoruz oldu.
Lan, Tülay'dan haber var mı?
Ha evet. Harlem'de kapkaça uğramış. Selahattin'le konuşursan bana 1000, 2000, 3000, 5000 dolar gönderirse çok öpüyorum dedi.
Ha canım, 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 benim canım. Ben sana veririm, sen ona gönderirsin, olur mu?
Oldu canım. Kusura kalma Selahattin abi. Çok sohbet etmek isterdim ama talep yoğun. Altı masa konsomasyon bekliyor. Programı bitirip onları sıraya koyacağım. Hürmetler. Avutma her güne bin ümit verip ağlatıyor sonra hüsranlar gelir. Baştan yarat beni dertten eleyip acı bu halime sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna günahım bırakmaz girer koluma, sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna günahım bırakmaz girer koluma, sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Yoldan geçti bir fıstık, kafadan biraz kaçık. Fazla kıvırma kızım, bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan.
Bak yakalarsam tık tık. Hoş geldin. Nasılsın? İyisin hanımın, çoluğun, çocuğun iyiler inşallah.
Eyvallah kardeşim.
Ha? Allah iyilik versin de bir şey soracağım. O yer mantarı kılıklı parlak takım elbiseli adam öteki masalara ne konuştu da öyle kalkıp gittiler? Senin bir bilgin var mı canım acaba?
İşte senin aslında erkek olduğunu söyleyince biraz tepki oldu herhalde.
Ne? Ne erkeği ya? Ben? Ne demek bu ya? Deniz kızı Eftelya gibi kadın için böyle şeyler söylenir mi ya? Selahattin abi, intikamım çok acı olacak. İyi kardeş, sen niye gitmedin?
Ya ben 3 gündür gelip gidiyorum. Konsomasyondan sıkıldım. Dedim iyi bari. Erkekse maç falan konuşuruz. Vakit geçer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.